Selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda TR Yasuo birincisine meydan okuyan çılgın arkadaşlarımızı onunla karşılaştıracağız. Bakalım nasıl VS'ler olacak çok merak ediyorum. Önce Demir'le başlayacağız. Ligde yukarıya doğru gideceğiz. Artık neler denk gelirse Challenger'a kadar gitmeye çalışacağız. Biliyorsunuz bu konseptlerimizi diğer farklı birincilere de yapıyoruz. Ünlülere de yapıyoruz. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız bir önceki video 2000 beğeni gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Eskiden psikolojik sınırımız 5000 10.000 falandı. 2000 beğeniyi geçersek çok sevinirim arkadaşlar. Aynı zamanda abone olmamış arkadaşlarımız da varsa abone olup o zil bildirimini açarsa çok sevinirim. Hızlı bir şekilde geri dönüş olsun istiyorum. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Ömer hoş geldin.
Hoş buldum abi. Teşekkür ederim video konuk ettiğin için.
Eyvallah vallahi sana çılgınlar gibi meydan okudu bu arkadaşlarım. Hatta bu neydi? Hasagi of Yasuo direkt Yasuo almış bu arada arkadaşlar. Demir Yasuo vs Yasuo birincisi. Bakalım nasıl olacak çok merak ediyorum gerçekten. Ne diyorsun Ömer? Bu arada Ömer'in de Twitch kanalı, YouTube kanalı artık hangisi varsa açıklama kısmında olacak. Evet bakalım Hasagi of Yasuo mu Yasuo mu? Yasuo aldı bu arada. Ne yapıyor? Bak hiç sana vurmadı, öldü o ha. Oha hasar da vurdu yalnız ha. Hadi oğlum. Çok güzel. Demir kardeşimizi tam olarak 1,5 dakikada öldürdü bu arada. Tebrik ediyorum. Geçelim bir yükseklikli arkadaşımıza. Siz de bu tarz VS'lerde oynamak istiyorsanız arkadaşlar ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Kanala abone olup videoyu beğenip yoruma da iddianızı yazın. Elbet bir VS'ye denk gelir. Sizi davet edebilirim. Haydi geçelim diğer VS'mize. Evet geldik ikinci maçımıza. Bakalım bu maçta bu arkadaşımız da Yasuo aldı bu arada. Bu arkadaşımız da Bronz. Bakalım Bronz kardeşimiz neler yapacak merak içerisindeyim açıkçası. Yasuo almayı seviyorlar ya. Yine Yasuo aldı. Bu arada Victor kostümü çekilişini videonun başında açıklamış olmam lazım. Onun için de Instagram'dan ulaşacağım kazanan arkadaşlarımıza. Kazanan arkadaşlarımız da bana yazarsa çok iyi olur. Ben de yazmış olacağım zaten onlara. Yani hepsini eklemek zorunda kalmayayım. Yazarlarsa çok tatlı olur. Oğuz ne?
Bu arkadaşımız da biraz agresif. Direkt koridoru itiyor.
Evet. Oğuz ne diyorsun? Kaç levelde biter?
3'te biter abi.
3 diyorsun değil mi? Ya biraz önceki Yasuo çok fazla free hasar yedi ama bu seferki biraz sert. Bronz bronz ama ah o tutsa bu arada gidiyordun değil mi üstüne? 2 level tamam burada gitti. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Helal, çok güzel. İkinci VS'yi de aldık.
Bu da
Yine çok hızlı oldu. Eline sağlık diyorum. Geçelim diğer bir üst ligli kardeşimize. Evet arkadaşlar bu arkadaşımız Gold kendisi. Katarina almış. Bakalım Gold arkadaşımız Yasuo birincisini alabilecek mi? Yani böyle alırım, yenerim, ederim vesaire falan fulun VS'ye gelsin demek kolay oluyor gördüğünüz gibi. Ama öyle almak çok da basit olmuyor. Var mı 2 level'da oyunun bitişi?
neden olmasın yani.
Yok.
Ama şey mesela Katarina'da lane'e ittirme gücünü ona verirsem çok elektrik ver de girmiş mesela. Çok fazla dürtüyor ama şu an bu üstünlüğü vermeden hani onu darlayarak oynayacağım.
Katalar kaçıyor ya E atıp.
Ama bir şey değil mi? Bence rune olarak elektrik ver tercih etmek yerine saldırıya devam alıp Doran kılıcıyla mesela hani E ile birlikte seri bir şekilde patlatıp çok hasar çıkarabilirdi. Genelde pek yapmıyorlar bunu ama hani bayağı güçlü oluyor.
Onu şey yapıyordu. Levent yapıyordu. Script.
Ah Eze Script değil mi lan?
Evet, o yapıyordu onu. Sağ tıklar önemli.
Ah Eze Script be.
Ki haklı da yani. Katarina çok fazla otoatak sıfırlayabilen bir şampiyon E'siyle.
Eze Script'i çok seviyordu insanlar ya. Ben de çok seviyorum. Çok karakterli bir kardeşimizdi yani. Bıraktı abi, adam istediği şeyi yapmak istedi. Yani YouTube'la uğraşmak istemedi. İzlenme uğruna yapmadı yani League of Legends'ı ki yapsa izlenirdi bu arada. Ben çok ışık görmüyorum bu katıda ya. Oğuz ne diyorsun?
Evet abi bence de öyle. Uzatır ama.
Evet uzatır çünkü kaçak oynayacak.
Evet.
Bak. Bak. Öldü. Öldü lan o.
Ne yapıyor şu an?
Öldü oğlum o.
Ah be, o da flashladı. Abi şimdi o flash sana biraz garip geldi ama Yasuo main'ler anlar beni.
Öldü lan. Vallahi öldü.
O Q kaçsa var ya.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bir tane düz atak kaçırsan ölüyordun ha. Evet geldik Platin arkadaşımıza. Platin arkadaşımız Nasus aldı bu arada. Yani Nasus enteresan, enteresan bir tercih. Nasıl olacak mı bilmiyorum. Nasus alabilir bu arada ve bu oyun çok uzun sürebilir. Sanki bayağı uzun sürecekmiş gibi duruyor bana. Oğuz ne diyorsun?
O biraz daha uzun sürer abi.
Değil mi? Peki kim alır?
6'yı görürüz.
Nasus alabilir ha.
O kadar uzamaz herhâlde inşallah. <chuckles> Uzarsa alabilir.
Güzel. Güzel. Hayır adamın base'e gitmek gibi bir gereksinimi de yok. 4 tane potu var. Güzel hasar. Güzel, bayağı güzel hasar. Bayağı güzel hasar. Öldü mü lan? Oha! <laughs> Rezalet. Oha! Vallahi hiç beklemediğim bir sonuç. Ne yalan söyleyeyim. Well played.
Ben de
Elmas mı lazım?
Geçelim elmasa. Aynen. Enteresan. Evet arkadaşlar geldik Elmas Lig'le kardeşimize. Elmas Lig'li kardeşimiz Urgot aldı. Dolayısıyla Urgot hazır Robogot yanımızdayken bir soralım. Oğuz ne diyorsun Urgot vs Yasuo'da?
Urgot Yasuo matchup'ında Yasuo kazanıyor. Benim en sevmediğim matchup'lardan.
Merak ettim. Arkadaşlar bu arada açıklama kısmında Discord adresimiz var. O Discord adresine de gelin. Çünkü atıyorum yorumlardan seçtik gelmedi bulamadık vesaire. Discord'daki arkadaşlarımızdan da bu VS'yi alıyoruz. Ben yazıyorum herkese. Diyorum VS yapmak isteyen nickini ligini yazsın. Oradan alıyoruz. Discord adresimizde de gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmında var. Oo. Çocuk hemen yalnız atarlandı. Oğuz doğru mu yaptı sence? Çok.
Yani şu an evet, bir level üstün olabilir ama olamadı.
Ah, o son Q'daysa aslında.
Ay. Direkt sıçra düz atak öldürürdün ha.
Evet, aklımdaki oydu aslında ama.
Ya arkadaş. <laughs> Şafak kardeşime buradan selamlar. Onun da kanalına gitmeyi unutmayın. O da geri geldi arkadaşlar. Yalnız çocuk böyle geri düşmesine rağmen toparlarsa var ya helal olsun diyeceğim ha. Sen dönmeyeceksin.
Ben bey atmasını bekliyorum. Attı.
Neden mesela gitmedin base'e şimdi?
Yani araba minyon dalgası değildi. Şu an hızlıca ittirdiğimde bayağı minyon kaybedecekti. Dedim değerlendireyim.
Mantıklı.
Hani şu an direkt bir wave kaybetti.
İzleyicilerimiz de öğrensin.
Hem XP olarak hem altın olarak önüne geçtim adamın mesela.
Doğru. Baksana hasar da vuramıyor ki.
Oo.
Ay. <chuckles>
Aa, düşünce çok iyiydi ama çok çok böyle saliselik. O hortum resmen hayat kurtardı ya. Alabilir miydi acaba orada? Alabilir, daha kule altına atıyordu çünkü.
Altına atsa flash'ımı alırdı ama öleceğimizi düşünmüyorum ya.
Ölmezdin, evet. Yok, E atsam bile flash'e bile gerek yok. E atıp çıkardım.
Öldü yalnız. Şu an o hortum tutarsa. Evet ve öldü. Çok güzel. Elmas arkadaşımız da aldı. Geçelim bir üst ligli bulursak inşallah onunla oynatmaya. Evet, geldik Challenger arkadaşımıza. Bu arkadaşımız LeBlanc birincisi olabilir. Bir bakmam lazım ona ama kendisi Challenger. Bakalım Yasuo vs LeBlanc'te ne olacak çok merak ediyorum. Bu sefer de Challenger arkadaşımızı aldık. Vallahi genel itibariyle kolay aldı bütün herkesi. Bunu bakalım nasıl alacak merak ediyorum. LeBlanc darlayabilir Yasuo'yu ama işte bakacağız. Merak ediyorum gerçekten LeBlanc'in nasıl oynayacağını. Ama LeBlanc nasıl hasar çıkarabilir? 6'da hasar çıkarabilir. Yasuo'yu öldürebilir mi? Emin değilim açıkçası. Güzel darlıyor yalnız. Bayağı iyi darlıyor. Güzel darlıyor. 2 level oldu. Şimdi daha çok darlayacak. Yaklaştırmıyor. Gayet iyi. Abi Challenger adam sonuçta ya. Kuleden çok yememesi lazım LeBlanc'in. Ona dikkat etmesi lazım. Burada bak. Abi işte Yasuo'ların bu olayına gıcık oluyorum ya. Hop. Yalnız LeBlanc'in W'su gitti. O tehlikeli diyecektim. Güzel girdi. Burada tutuşturla birlikte düz ataklı alabilir bu arada. Çok iyi. Gayet ince gördü, aldı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın lütfen. Haydi kendinize iyi bakın.